Herkese iyi akşamlar. 19 Nisan Cuma İstanbul At Yarışı Bülteni ile sizlerle beraberim. Yarın İstanbul'da 9 koşu var. Yine açık yarışlar ve şartlı bir yarışlar var. Ve handikap yarışlar da mevcut. Güzel bir bülten. Yorumlayacağız. Tabii yorumumuza geçmeden önce de hatırlatmamızı yapalım. Kanalımızı beğeniyorsanız abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Bunlar benim için değerli. Birçok yarışseverimiz bizi takip ediyor. Allah razı olsun. Ama abone olmayanların da abone olmasını orada zaten ücretsiz abone ol butonuna basıp abone olabilirsiniz. Şimdi İstanbul yarışlarına geçersek de bugün hızlı bir İstanbul yarışı yapacağım. Çok fazla detaylara girmeyeceğim arkadaşlar. Hani böyle 15-20 dakikalık bir video olsun istemiyorum. Yarın günün ilk koşusunda İstanbul'da handikap 15 bir mücadeleyle başlıyor ve 10 tane de safkan kayıtlı. Benim buradaki favorim 7 numaralı Anadolu Güzeli. Bu safkan 53,5 kilo yarın sahaya çıkacak. Sedat Demir'e ait de bir isim. Gürkan Özçelik de biniyor. Daha önce Efsane Can'la gördüğümüz Gürkan Özçelik Anadolu Güzeli'ne gelmiş. Yarın günün sürprizini yapmaya en yani aday isim, start problemi yaşamazsa tercih start en dıştan çıkıyor. Gürkan Özçelik'le ben kazanmaya en yakın isim olarak görüyorum. Safkan'ın neden öyle düşündüğümü de şöyle anlatayım. Daha önce Sedat Demir'e ait bir safkan vardı. Jackmont. O isimde 17 Raganyan'la gelirken üstünde Gürkan Özçelik vardı. Yarın Anadolu Güzeli'nde Gürkan Özçelik'i görüyoruz. Yani at sahibi ve jokey uyumu yerinde, kilosu müsait, grup çok aman aman bir grupta değil. Birbirini geçen isimler bir arada, zaten derece anlamında da Safkan'ın 1400'lerde 1.23 dereceleri de mevcut. Şöyle bakarsak, eğer açılırsa tabii ki hızlı şekilde yapmak istiyoruz ama işte böyle açılmayınca sinirleniyoruz. Evet. Şöyle bakarsak 1400 anlamında söyleyeceğim çünkü kıyaslama yapabileceğimiz yer orası. Genel anlamda Anadolu Güzeli Antalya'da yaptığı o 1.23.96 ile gruptaki ikinci sırada yer alan isim ve kilo avantajını da yarın kullanacak. Bence sahaya kazanmak için çıkacak diyorum. Önceliğim o. Daha sonra 9 numaranın Ayşe son yarışında banko önermiştik. Safkan bir türlü o istediğimiz sprint yapamayınca ikinci kalmıştı. Jacobo'ya geçilmişti. Yine burada Efsane Cem ve Mark Violet'te yazılabilecek isimler. Benim sıralamam 7-9 çok çok önde arkadaşlar. Küçük kuponlara da yeterli. Daha sonrasında 6 ve 5 şeklinde olacak. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde de handikap 15 bir mücadele. Burada da benim banko adayım var. O isim de 4 numaralı Gryffindor. Zaten Ayhan Kurşun'la iki yarışa çıktı bu isim. Birinde ikinci, birinde de birinci olmuştu. Ve koştuğu yarışlarında da 1.25 gibi ganyanlara koşmuştu. Çok etkili bir isim. Son yarışında da handikap 16 bir yarıştı. Ve o yarışta da Safkan Yani favoriydi o yarışında, favorisiydi. O gün için rally gelmişti. Kötü bir yarış sergiledi ama Ayhan Kurşun bilmiyordu o gün için. Ama bugün Ayhan Kurşun biniyor. Yine birbirleriyle koşan isimlerle beraberler. Ben yarın gün özelinde günün ikinci koşusunda ilk altılı için banko adayım 4 numaralı Gryffindor olacak arkadaşlar. Geldik günün 3. koşusuna, şart 4 bir mücadele. Tabii ki burada baskın bir at var. O at da 2 numaralı Uçan Kutlu Tay. Safkan yani bugün bu yarışı koşmasa diğer şeyin oradaki yarışı koşacak. Yani Hüküm'ün falan koştuğu, Jafar'ın koştuğu yarışta koşacak. Ama burada şart 4'e gelmiş ve bu yarışta kazanmak hedefleri. Ben yarın Uçan Kutluay'ı birinci ve alternatif banko adayı olarak sizlere söyleyeceğim. Yarın AGF oranında da çok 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 yüksek bir AGF alacaktır. Yazmak isteyen tabii ki banko yazabilir. Ben yanına bir isim daha önermek istiyorum. Hem altını cazipleştirmek adına hem de bahis adına. O isim de 5 numaralı Mercantay. Yani uzun bir aranın arkasından bir yarış gördü. Yarın Ekürü'nün bu dönemde çok güvendiği Vedat Abiş'le sahaya çıkacak. Ben Uçan Kutluay'ın en küçük hatasında Mercantay'ın yarışa ortak olacağını düşünüyorum. Ki zaman zaman da Uçan Kutlay enteresan kötü yarışlarda yapabiliyor. Ama tabii ki yarın Uçan Kutlay'ı da elemiyoruz. O at gerçekten sınıf bir safkan. Yarın sıralamam 2 alternatif banko, rakip yazmak isteyenler 5 numaralı Mercantay'ı değerlendirebilir. Geldik günün 4. koşusuna, şartlı bir mücadele. Ben hiç sevmiyorum. Size daha önce de bundan bahsetmiştim zaten. Bu şartlı birlerde hani gün özelinde bir bakıyorsunuz sinyale düşen isimler oluyor. Değişik değişik isimler. Ben de o yüzden bir sıralama vereceğim. Çok fazla da isime girmeyeceğim burada. Ama benim gözüme çarpan bu 3 numaralı Natif Kan temsilcisi Safkan. 2 yaşlılarda Natif Kan temsilcileri daha erken olgunlaştığını gördük. Daha önceki sezonlarda da hayatlarında koştukları ilk 3 yarış içerisinde Natif Kanlar çoğu da meydandan çıkma başarısı göstermişti. Ben o yüzden 3 numaralı Honay Batker diyeceğim ilk planda. Daha sonra 4 numaralı Copperfield yavrusu ilk defa koşacak Ahmet Çelik var üstünde. 4 numaralı Run for Wing. 5 numaralı yine Copperfield yavrusu Alçamiyet. 6 numaralı Dubmion ve 2 numaralı Ekürlerden Lone Dynasty diyeceğim. Yarın burada tabii favori olarak da büyük ihtimalle 9 numara çıkacaktır. O da değişik bir orijini var. O da yazılabilir. Hani sıralama anlamında da 3, 4, 5, 6, 2 ve 9 şeklinde olacak benim sıralamam. Geldik günün 5. koşusuna. Her sene koşan Derya Beşikçi koşusu. Bu koşuda da benim favorim 7 numaralı Mangusta. Tabii ki geçen sene bize 4 tane yarış yaptı. 4'ü de birbirinden güzeldi. Şimdi Safkan'ı da yabana atmamak lazım. Yine Giz son çaldıran koşusu galibi. Yani Ayhan Kurşun'la 5'te 3'leri var. Bugün Ayhan Kurşun Bella Amoro ya da Kurteller'in bir atına binmeyip bu ata binmesi beni etkiledi. Yine Mitros on Fire Ahmet Çelik'in başka safkanlarda da kazanmışlığı var buradaki isimlerden. Ama burayı tercih etmiş. Yine Selim Kaya yarın at binecek. Bu ara Bekiroğulları'nın formda olduğunu düşünüyorum. O yüzden Cansu Can'a da şans vereceğim.
Yine buranın en büyük sürprizini yapmasını düşündüğüm isim de 13 numaralı Sultan Spirit. Yarın Ali Yıldız idaresinde çıkacak sahaya ama ayağına çabuk bir isim. Yani ne olur ne olmaz yarışta etkili olabilir. Benim sıralamam da burada arkadaşlar 7 7, 5 çok çok önde. Grubun zaten kalite isimleri. Daha sonra 9, 4, çok çok sürprizde 13 diyeceğim. Burada daha da fazla atlamak isteyen Vedat Abiş'i de gözden kaçırmamak lazım. 3 numaralı Beta Orions'u da yazabilir arkadaşlar. Geldik günün 6. koşusuna, Mohaç koşusu. Bu koşuda da benim önceliğim 6 numaralı Öztek Bey. Yarın için kum pistte koşan bu safkan çimde koşacak. Ben çim pistte de daha daha iyi koşacağını düşünüyorum. Hani orijin itibariyle de 6 Kerime. Yani değişik bir safkan. Yarın 58 günlük ara var. Büyük ihtimalle bu yarış için o ara verildi ve safkan çok iyi durumda. Ben en yakın rakibinin de 5 numaralı Jafar olduğunu düşünüyorum. Son dönemde sentetik pistte yaptığı yarışlarından hatırladığımız bir isim ve devamlı grup yarışları kazanmıştı. Yarın da Mehmet Kaya var. Bence ikinci sıradan yer aldı. Yine 1 numaralı Akatahan Adana'da bir sezon geçirdi. İyi de bir sezon geçirdi. Yarın Ahmet Çelik kupalı yarışları sever. Değerlendirilir. Hüküm tabii ki kalitedir. Ve bir İstanbul'da da bir yarış gördü. Bu safkanda sanırım Ankara'daki o büyük yarışta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mi koştu bu? Ona bir bakacağım. Yani Türkiye'deki en büyük yarış diyebiliriz. Deniz'imin kazandığı yarışta, Grup 1 yarışta Ankara'daki Cumhuriyet koşusunda, pardon, Cumhuriyet koşusunda 3 milyon 300 bin liralık koşunun üçüncüsüydü. Deniz Efe'nin arkasında. Yani bu dört isim burada bende çok çok önde çıkıyor arkadaşlar. Yani bu dört isimle buraya geçmek tabii ki istiyoruz. Geçen seneden çok formlu olan zincir kıran, koparan da Ali Yıldız'ın olması, Bozkır Efes'ine Mehmet Akyavuz'un gitmesi beni biraz geriye attı. Çünkü yarış kazanmadığını jokeyleri bilmiş. Fakat burada enteresan da bir isim var. O da 9 numaralı Tomar. Şimdi bu safkan kazandı. Kumda da devamlı kazandı ama hani şey yarışlardı bunlar. Handikap tarzı yarışlardı. Ama bu sefer gerçekten ciddi rakiplerin arasına giriyor. Ama bir galop yapmış. Yani inanamadım. Böyle bir yani galop mu olur? O da enteresan. Hani tabii kenter babında yapılmış galop ama ya ne kadar sağlıklı göründüğünü şöyle baktığım zaman enteresan bir şekilde acayip sağlıklı görünüyor gözüme. Yani böyle bir grubu geçer mi, atlar mı? Bilmiyorum. Akın Sözen'le yani 9'da 5 yaptı bu isimde. Bir sürpriz şansı olabilir. Hani onu da belki değerlendiririm yarın ki Öyle bir safkan gelirse de çok farklı yerlere gider altılı. Yani için sıralamamda 6-5 çok çok önde. Bence yarın içinde grubun en hazır iki ismi. Daha sonrasında 1 numaralı Akatahan, 4 numaralı Hüküm. 4 atla yetmez diyenler, ben daha fazla at yazacağım diyenler Tomar ve Soylu Şah'ı da değerlendirebilirler ki Soylu Şah da Adana'da Vedat Abiş'te bir yarış kazanmıştı. Fakat Vedat Abiş işte burada Bozkır Efesi'nden ne bileyim bütün safkanlardan, burada binebileceği safkanlardan vazgeçip Öztek Bey'i seçmesi de 58 günlük aralığı iyi çalıştığını düşündüğüm Öztek Bey seçmesi de beni ona daha da yaklaştırdı işte. 6-4 pardon 6-5, 1-4, 9 ve 8 şeklinde olacak günün 6. koşusu. Günün 7. koşusunda da tabii ki net bir bankom var. O isim de 1 numaralı Anabella. Sezon içerisinde katıldığı bir yarış vardı. Yani doğal rakiplerinden hiçbirisi de bu yarışta yok. Yarın içinde Anabella'nın ben kazanan tarafta olmasını düşünüyorum. O yüzden de yarın günün 7. koşusunda 1 numaralı Anabella benim net bankom arkadaşlar. Geldik günün 8. koşusuna, şartlı bir İstanbul koşusu. Bu koşuda da sıralama vereceğim arkadaşlar. Çünkü çok fazla da bu koşuya girmek istemiyorum. Sıralamamda 1, 8, 11, 4 ve 7 şeklinde olacak. Günün 8. koşusunda geldik. Günün 9. koşusu ve son koşusuna. Burada da bir banko adayım var arkadaşlar. Bu isim size biraz garip gelebilir. Fakat ben bu ismi yarın için kazanmasını bekliyorum. Gördüğü yarışların arkasından. O isim de 12 numaralı Nasuh. Yarın Nevzat Avcı da binecek bu safkanın. Son yarışında da binmişti. Şart 4 yarışta. Yine buradaki isimlerle koşmuştu. Tam bir çim aşığı bu isim. Ve şurada bir şartlı 4 yarışı vardı. Kazandığı, Baba Balkan'ı geçtiği. Ama en enteresan yarışı da şuradaki beşinciliği arkadaşlar. Deniz Efe'nin yarışında yaptığı beşinciliği. Yani Safkan kalitede kalite ama verdiği bir ara vardı. 7 aylık bir ara. 7 aylık aranın arkasından Safkan yarışlarını gördü. Son galobunu da yaparken kötü de gözükmedi. Safkan'ın yarın için Nevzat Avcı'nın ikinci kez binmesi ve şartlı 5 koşuda 1900 mesafede yarışın olması ve çim olması itibarıyla ben bu grubu geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yarın gün özelinde 12 numaralı Nasuh benim net bankom arkadaşlar. Yarın içinde yorumlarım bu kadar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız.